Hala yapılıyor arkadaşlar göründüğü gibi. Şu an yapılmakta olan yerlerimiz. İkinci etap site yönetimi diyor. Birinci etap site yönetimi. Buradan ilerliyoruz. Şöyle oturacak banklar yapılmış. Otobüs durakları mevcut. Pide fırını falan var burada. Şöyle arkadaşlar yakınlaştırayım. Kuzeyşehir Pide Fırını, market. Yani bu şekilde cam balkonlar yapılmış giriş katlara. Şu an 1 ve 2. etapın site yönetimi caddesindeyiz. İkinci etapın site yönetimi bu tarafa doğru gidiyormuş arkadaşlar. Birinci etapın site yönetimi ise ofisi bu şekilde bu tarafa gidiyor. Şimdi biz birinci etaba doğru gideceğiz. Gidiyoruz. Evet. Burada site yönetimini görebiliyoruz, ofisini. A10 yazıyor. Çok güzel bisiklet kullanma yerleri var böyle. Daha sonra sıfır atık çocuk parkı var. Arkadaşlar. Otobüs durağı yerlerimiz var. Az ileride halı sahamız var. Halı saha. Bayağı bir yerleşim bulunmakta şu an için benim gördüğüm kadarıyla. Hatta virüsü bile kayda almayıp kadınlar bu şekilde şey yapmışlar. Oyun parkına gelmişler. Yan yana oturuyorlar. Yani virüsü önemseyen yok gibi. Çoğunda maske çenede.
İlerliyoruz. Yani şu an yaşam başlamış durumda ama elektrikler gidip geliyormuş. Ben birkaç kişiyle görüştüm. Hatta ben su arıtma bağlamaya geldim buraya. Elektrik gidip gelme olayı varmış. Şu an su arıtma bağlayacağım yere geldim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.